Merhaba arkadaşlar. Bugün birbirine çok benzeyen iki soruyu çözeceğiz. Sorularımızın arasındaki temel fark birinde A ve B, yani bize verilen sayılar pozitif tam sayı, diğerinde ise reel sayılar. İlk sorumuza başlayalım. Dediğim gibi A ve B pozitif tam sayı, toplamları on dokuz, çarpımlarının en büyük değerini istiyor. Güzel. Böyle sorularda sayıları birbirine yakın, mümkünse de eşit seçmeye çalışacağım. Bu durumda eşit seçemiyorum. Neden? Çünkü eğer A B eşit olsaydı iki tane A dediğim şey on dokuz ve A dediğim şey on dokuz bölü iki olurdu ki bu da bir pozitif tam sayı değil. Dolayısıyla A ve B'yi birbirine eşit seçemeyeceğim. Birkaç tane deneme yapmam lazım. Ee, bir ve on sekiz aldığımı düşüneyim. Toplamların on dokuz olduğunu görebiliyorum. Çarpımları ise on sekiz. iki ve on yediyi seçeyim. Toplamları yine on dokuz ama çarpımları otuz dört. Güzel. Burada neye dikkat edeceğim? Sayılar arasındaki fark azaldıkça, yani sayılar birbirlerine yaklaştığı zaman, yani bunu arttırıp bunu azaltıp sayıları birbirine yakınlaştırdığım zaman çarpımının değeri artıyor. Dolayısıyla ben sayıları birbirine olabildiğince yakın seçeceğim. E, bu durumda gördüğünüz üzere dokuz ve onu seçersem birbirlerine daha yakın yok. Çünkü ardışıklar. E, buradan da dokuz çarpı ondan doksan diyebilirim ilk sorumun cevabı için. İkinci sorumda ise A ve B'nin birer reel sayı, toplamlarım on dokuz, çarpımın en büyük değerini istiyor. Az önceki soruda bahsettiğim gibi A'yı B'ye eşit seçebilirim. Çünkü A'yı B'ye eşit seçtiğim zaman A artı A on dokuz bilgisi var elimde. Dolayısıyla iki A eşittir on dokuz ve A eşittir on dokuz bölü iki diyebiliyorum. Neden? Çünkü on dokuz bölü iki bir reel sayı, hiçbir sıkıntı yaratmaz. Güzel. Demek ki A çarpı B aslında A çarpı A'ya eşit. E, A'm da zaten on dokuz bölü iki idi. on dokuz bölü iki ile on dokuz bölü ikiyi çarparsam üç yüz altmış bir bölü dört ediyor yüksek ihtimalle. Teşekkürler.